Dur geliyorum, geliyorum. Geliyorum, kurban olurum size. Beni bekliyorlar. O annenin yavruları. Bunlar da Kozaklı'dan gelenler. Gel. Hay. Tutuşunuzu yerim sizin tutuşunuzu. Gel. Gel. Ne kadar güzelsiniz ya. Bitmemiş mamanız daha, niye zıplıyorsunuz ya? Ha? Ha? Hı. Hı. Bitmemiş mamaları. Hı. Bunlar abi. Hadi oğlum. Hı. Bu da var ya. <laughs> Buraya geldi de bunlar kadar çaresizdi. Dur. Sularını koyalım. Bismillah. Gel. Şunları böyle. Gel. <laughs> Heh, dur geliyorum. Şunu daha iyi la. <laughs> Sıpa senin mi? Kızım. Bulacağım, korkma, sana da yer bulacağım. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun lan? Allah kolaylık versin Recep'im. Sağ olasın paşam. Gel, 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 gel. Gel, gelin bakayım, gel. Kuşlarım benim. <laughs> Ne var?
Geç bakayım. Dur. Tamam tamam dur. Dur. Bunlar bir suyunu içsin. Koca bebek. Sen de buraya koydun da. Ne kadar peri. Bu var ya. Bunu şöyle hatırlatayım. Hepsi oynuyordu. Bu uyuzdu. Her taraf ama. Böyle sabit duruyordu. Kliniğe götürdük. Hah gel. Orası senin ikinci ev mi? Gel kızım. Dur. Şunu atayım. Ha, şöyle. Ha. Bunlar sularını içsin. Çok yaramaz değil. O da böyle çocuk yani. Bak gidişine neye bakar Allah'ın sözü. Paytak paytak zaten var ya. Bu çoban köpeği. Hadi gel. Gelin bakayım. Mama içeriye de koyuyorum ki şey görmesin diye. Zarar görmesinler diye. Zarar görmezler de arkadaşlar. Emin olun. En hırçını, hani hırçın demeyeyim de yavrularını savunan o anne var. O bile o gün hani beyaz var ya bizim renkli var ya bir tane evde. Heh. Ama gelin siz herhalde susadınız kızım. Hı. Bak içeride mamalar var. Yaş mama o da. Hı. <laughs> Allah'ınıza kurban olurum. Hı. <laughs> Hadi biz gidelim. Sen ne yapıyorsun koca bebek? Bu da öyle. Atıldığında çok çaresizdi. Yaramaz yavru yok burada. Yani ufak tefek yeni gelenlere evet böyle şey diyorlar da. Sen yaramaz mısın lan? Bu da şey. Aragazcı. Şu var ya Allah'ını seversen. Gidelim de susulayalım mı bir? <laughs> Bu da onlar kadar saf. Bu da arka bacakları böyle çap diye atmışlar. Normalde bu çoban köpeği. Yok. Zarar vermez arkadaşlar. Bilirim yani yavrularımın ahlakını, huyunu. Hadi. Hadi gel. İçen kaysın bakayım. İçen kaysın. İşte yaş mamayı bile yemiyorlar. Dün çok şey yedik. Tavuk.
Bak, yaş mamayı bile seçiyor, yemiyor. Şunu sevelim mi? <laughs> Küçük dilinizi yerim sizin. İçinde bile mamalar var arkadaşlar, aç kalmasın diye. Bizim için çok özelsiniz. Bak el kadar bocayla yok. Büyüdü de gayrı bak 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 bak. Yok abi, bunu seveceğim ben, dur. Dur. Onu sumsuklayacağım. Bakayım alarm düğmesi var mı? Gözün nerede lan? Gözün nerede lan? Bunun burada göz yok lan. Allah'ım nasıl yaratmış. Hı, hı, ye. Kardeşin de ye. Hı. Ne yapıyorsunuz? He? Heh. Ne oldu? Geldi mi? Kim geldi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Eşek ol eşekler. O yukarıdan gelirim ya. Bak ta nereden geliyorlar böyle Allah'ını seversen. Böyle. İrili ufaklıkta nereden geliyorlar? O taraftan gelirim ya. <laughs> Gel. Hı.
Dur. Gelin lan. Ne arıyorsunuz orada? Ha, şu iş. Tamam, devam edin siz. Hangi iş olduğunu ben de bilmiyorum. Lan hepsinin bir derdi var. Bu da Leyla'yı yakalayacak. Şimdi Leylak sana yakalanır. Ha, yakala hadi. Canına yazık gelme. Dur, dur. Az kaldı. Kurban olurum seni yaradana. Dur. Kurban olurum seni yaradana. Dur. Ha. Gel. Gel, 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 gel. Dur, donu, dur, donu tutma. Dur lan, donu koyuyor. Yakaladın mı Leyla? Ha? Gel, gel lan. <laughs> Daha yeni geliyorlar bak hele, Allah'ını seversen. Vay vay. Çok mu acıktınız? Bunlar yeni. Dün fark ettik. Sen kimsin lan? Bu da yeni. Işığı gören geliyor. Ne ördünüz lan orada? Demedim mi ben o yandan gelmeyeceğim diye? Gel. Şuraya yeşillik. Gel. Gelin lan. Hı. Hı. Ha, şöyle otların üstüne. Hep o taraftan gelirim ya, bu sefer bu taraftan geldim. Kırşehir'den geldik diye. Bak hele Allah'ını seversen. Bak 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 nasıl geliyorlar bak. Nereden geliyorsunuz? Ya ben size demedim mi o yandan gelmeyeceğim diye? He? Ben size demedim mi?
<laughs> Bak ayağına bak ayağına. Bak gelir böyle bir sürü yakınır. Eşşoğlu eşekler. O çocuk yeni atılmış. Şşt, şşt. Bak ona zarar vermeyecek. Ama bak. Şimdi ona da gideceğim. Neren ağrıyor? Şura. <laughs> Çok mu ağrıyor? <laughs> Bu da dün fark ettik bunu da. <laughs> Ona üzüldüm. Gel. Ben onu yakalarım, gel. Gel yemeğinizi yiyin, yemeğinizi. Yemeğinizi yiyin gel. Ha doydun, çiş yapıyorsun, tamam yap. Çiş beleş. Ha. Sen niye kovalıyorsun lan onu? He? Bir daha kovalarsan yolarım. Ha. Bak bak. Hepsinin birbirine gücü yetiyor. Seviyorum. Sen benim ilk aşkımsın. Son da olmayacaksın. Senden sonra biri daha var. Tamam. Senin kara canın sağ olsun. Şu an var ya şunlara iyiliğine. Ben birini gördüm, ikincisi de bugün gördük. Hı. Bu anneyi de öyle. Hı. Dur, donu düşüreceğiniz. Şu ekmek bekliyor da ekmek yok mu? Bak. Hemen fark edebiliyorum. Bak gördün mü? İlk defa görüyorum. Çok da tatlı bir yavruymuş. Gel. Gel. Kıtır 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 kavga etmeden nasıl yiyorlar? İşte yeni dışarıdan gelen yabancı olursa bir... Oo. Ay, süper. Dur. Ona vereceğim arkadaşlar.